CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu parti meclisi toplantısında iktidar iddiasını dillendirirken 3-4 aya birinci parti olacağız cümlesini kurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise Aydın'da Kılıçdaroğlu ve CHP'yi hedefe aldı. 2023'te sandıkta kendilerini bekleyen akıbetten kurtulamayacaklar dedi.
Ne yaparlarsa yapsınlar. Çanlar Bay Kemal ve yoldaşları için çalmaya çoktan başlamıştır. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar. 2023'te kendilerini sandıkta bekleyen akıbetten kurtulamayacaklar.
Oylarımızda istikrarlı bir artış söz konusu. Bu hızla gidersek 3-4 aya kadar birinci parti oluruz. Anketler bunun ispatı.
Bay Kemal ve yandaşları da hem siyasetten hem milletin hafızasından silinip gidecekler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023'te CHP kaybedecek derken Kılıçdaroğlu siyasetten silinecek cümlesini kurarken CHP lideri parti meclisi toplantısında kurmaylarına oy oranlarındaki artıştan söz etti. Birinci parti olacağız diyerek iktidar iddiasını dillendirdi.
Popülizm yaparak tutamayacakları sözleri vererek, halka açıkça yalan söyleyerek iktidar kapısını aralayacaklarını zannediyorlar.
Kısa süre içerisinde en çok oy alan parti konumuna geleceğimizi görüyoruz. Bu süreçte halkı dinlemeye ve çözüm üretmeye devam edeceğiz. Her geçen gün güçleniyoruz.
Bu milletin bir daha asla vandallığa, şiddete, teröre, vesayete, faşizme, halka rağmen halkçılığa izin vermeyeceğini kavrayamıyorlar. Bunlar da millete ve ülkeye hizmet gibi dert yok.
Bu ülkenin gençlerine güveniyorum. Bu ülkenin gençleri demokrasi krizini aşacaklar ve bu ülkeye gerçekten de demokrasiyi getirecekler.
İşte Teknofest gençliği geliyor. Öyle Z, Y filan değil, Teknofest gençliği geliyor. Dindar nesil. Ben dindar nesil dedikçe bu CHP kuduruyor, çıldırıyor.
Kılıçdaroğlu iktidar değişimini gençlerle sağlayacağız dedi. Cumhurbaşkanı ise dindar nesil vurgusunu yaptı bir kez daha. Kılıçdaroğlu'nu Şanlıurfalı çiftçilere verdiği güneş enerjisi projesiyle ücretsiz elektrik sözü üzerinden de hedef aldı.
Şayet sözünüzde samimiyseniz gelin ücretsiz elektriği benim Aydınlı çiftçi kardeşlerime verin. Aydın çiftçi şehri. Hadi ver benim Aydınlı çiftçi kardeşime. Yapamazlar, veremezler.